2F ve 4F sığalı kondansatörler ile 6 ohmluk direnç şekildeki gibi iç direnci önemsiz 120 voltluk üretece bağlanmıştır arkadaşlar. Burada 6 ohmluk direncin hiçbir etkisi yoktur. 2F, 4F nedir arkadaşlar burada? Seri bağlıdır. Buna göre 2 farad sığalı kondansatörün depolanan yük kaç kulomptur diye soruyor. Q eşittir C çarpı V'den. V'miz neydi arkadaşlar? 120 idi. C eşimizi bulmamız lazım. Çünkü burada yükler birbirine eşit şekilde depolanacaklardı seri oldukları için. C eşe göre gelecek o zaman yüklerim. C eş de arkadaşlar ne gelmiş olacak? C1 çarpı C2 2 farad çarpı 4 farad bölü C1 artı C2'den 6 gelmiş oldu. 8 bölü 6 farad geldi arkadaşlar. Yerine yazacak olursak 8 bölü 6 çarpı 120'den bakın 6 ile 120 sadeleşti, 20 kaldı. 8 kere 20'den de cevabımızı 160 kulomb olarak E seçeneği bulmuş oluyoruz.